Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda SXP coin'in en güncel destek ve direnç rakamlarını vermeye çalışacağım Mart ayı adına. Görüntü çok açık ve net. Nedir bu net olan? Bakın yuvarlak için alıyorum destek trend çizgisini. Görüyor musunuz? Özellikle son aylarda bu siyah çizgide öyle bir çırpınıyor ki SXP. Eğer 1.20'sinin 1.20'nin aşağısında kapanışlar yapmazsa destek bölgesini bu coin arkadaşlar 2 dolar 15 sente kadar çıkmak ister. Neden bu bölgeye çıkmak ister? Bakın yuvarlak içine alıyorum yine. 2 dolar 15 sentte defalarca satılmış, alınmış, defalarca satılmış. Bu bölgeye geldiğinde alınmış, satılmış. Yani 2 dolar 15 bu coin'de arkadaşlar altı ve üstü olarak çok farklı şeyler ifade etmekte bizlere. 2 dolar 15 sentin üstünde kapanışlar bizleri 3 dolar direncine kadar bu coin'de götürür. Aşağısında kapanışlar gelirse 1 dolar 20 sentin aşağısında ise bakın hemen gelmez ama kendisini zaman içerisinde arkadaşlar 70 sent bölgesine kadar 70 ila 80 sent bölgesi arasındaki destek bölgesine götürür. 1 dolar 20 sentin aşağısında kapanışları yapmaya başladığı an. Sizlere bu videoda verebileceğim kritik bölgeler bunlar olacak. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.